Azem, yaşadığı büyük duygusal sarsıntının ardından şimdi de sağlığı ile sınanıyordur. Tüm sevdikleri onun iyileşmesi için seferber olur. Azem, dağılan hayatını yeniden toplamak zorundadır ama nereden başlayacağını bilemez. Piraye'nin aklı yine karışmıştır. Dilber bir an olsun Azem'in yanından ayrılmak istemez. Onun iyileşmesi için elinden geleni yapmaya çalışır. Cihan, ekibinin ona sormadan yaptığı hamleyle Reyyaz'la yeni bir gerilme girmek üzeredir. Azem, barış anlaşması bozulmasın diye çabalarken Candan ile yaşayacağı yüzleşme yeni bir defterin sayfalarını aralar.